Arkadaşlar bugün P K X D oynuyoruz. Arkadaşlar ben takas hesabı açtım. Ve o hesaptan her şeyi, yani bütün hediyeleri oradan vereceğim. O hesaptan vereceğim. Ama yani onu şimdi arkadaşlar, ya şimdi değil işte. Ee, biraz sonra inceleyeceğiz. Ama videoyu başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve başlayalım arkadaşlar. İlk önce mağazaya gidelim. Mağazamız. Eh, tamam. Mağaza burada. Şimdi yeni gelen eğer şey varsa bakalım. Bu petler de yeni, eğer haberiniz varsa. Bende iki tane var arkadaşlar size. Yani bu çekiliş olabilir. İki kişilik. Bende e, sarıdan ve maviden var. Size verebilirim işte. Tamam. Sonra ne var? Bu dans var. Enerji toplama pozu maşallah. Gerçekte yaparsam. Evet arkadaşlar, bunu hatırlayan bu yoktu. Aslında yani yoktu. Ama böyle bu saç vardı, hatırlayan varsa eğer bu saç böyle patenliydi falan. Bunu da böyle şey yaparsanız şey olur. Top olur, oturursunuz üstüne. Bu da neydi hatırlayamıyorum. Bunu da bu paketi alalım bence. Alıyorum. Aldım. Çünkü çok güzel bir şeyler var içinde. Bu da var. Evet, aldık, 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 aldık. Evet, hepsini aldık. Şimdi arkadaşlar bunu kim hatırlıyor? Kimler? İkinci yıl döneminde inmişti bu. Ya ama param yetmiyor. Benim eski hesabım vardı ama ona hesap yani koymamıştım böyle bir tek oynamak için. Sildiğimde geri dönmedi. Bunlar vardı. Pumps da vardı. Luluca paketi de vardı arkadaşlar. Gözlüğü falan. Ya hepsi gitti şimdi. Ama bir tek peti yoktu. Arkadaşlar bu evde Hello Kitty, Hello Kitty evi kesinlikle hatırlıyorsunuzdur değil mi? Evet. Ve bu da geri döndü. Bu siyah çiftliğin siyah kıyafeti maşallah. Bunlar da ikisi geliyor böyle. Ben bu paketi çok seviyorum. Gerçekten kulaklığını bayılırım. Bakın ne kadar tatlı ya. Bu ne? Ve bunları hatırlayan varsa eğer, gerçekten çok tatlılar. Bu paten, paten zannettim ya. Başka yeni inen hiçbir şey yok galiba. Bakın burada. Bakayım bakayım. Eğer varsa. Bence yok. Bunları gördük mü bilmiyorum. Eh tamam, bunları görmedik.
Bu altı T L'ye arkadaşlar, eğer istiyorsanız alabilirsiniz. Ama ben bu tür şeyleri almak istemiyorum. Gerçekten çok. altı T L'ye alabilirim ama işte çok şey. Ben o petlerden aldım işte. Bakın on dört T L'ye aldım. İki tane. Ee, başka? Hmm, hiçbir şey yok. Tamam, şimdi bu aldığımız top şeyi şeyine bakalım. İlk önce çantada. Acaba ne var? Hı, ne verdiler diye hatırlayamıyorum ama. Ha, tamam, bunlar yeni görünüyor. Bu ne? Uy, bu ne? Uy, ne yapıyorsun sen? Uy, ya keşke almasaydım ben. Neyse aldık ve şey oldu. Bunu biliyorsunuz, bir tanesini deneyelim. Bakın top oldu. Ama kullanınca artık geri dönmüyor. Böyle. Bakın çok güzel bence. Böyle bunun bir şey bitince artık geri dönmüyor. Sonra başka başka bir şey gördüm, evet. Bu. Aa, çok güzel. Bakın arkadaşlar. Evet bu. Ama futbolun rengi böyle olmuyor ama çok tatlı. Bakın benim, de, benim en sevdiğim spor da futbol, eğer biliyorsunuz. Benim gibi olanlar yoruma yazsınlar. Çok istiyorum. Bu da başka. Bu da gelmiş tamam. Bu da. <laughs> Ve bir dans gelmişti. Evet. Bu dansı almamıştım ben. Bakın. Bunu çok almak istiyordum. Ama alamamıştım. Bakın. Çok güzel. Tamam, ben <laughs> bunu koyacağım. Çok sevdim. Tamam. Şimdi ikinci hesaba gidelim bence. Artık yeter. Hadi gidelim. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, takas hesabıma geldim. Bakın böyle işte üç. Üç beğenim var. Sonra adım Rolla Takas arkadaşlar. Yani daha beşinci seviye. Se, sev, ne diyoruz ya, neyse. Susayım en iyisi. Benim ayağımda üç yüz altmış beş. Çok kolay Rolla Takas. üç yüz altmış beş. Sonra bakın Yonim'de sadece bir fotoğraf var. Bir, a, a, bu benim yonim değil. Bu benim yonim. Bakın kim bayılmış bakayım. Ninja. Oy tamam işte.
Takipçim bile yok. Üf ya, takip edilenler de yok. Gönderiler bir. Şimdi arkadaşlar az oldukları için fotoğraf çekinelim. Bir de sen gelinsene. Allah da. Arkadaşlar bu hesaptan kesinlikle ama kesinlikle evet. Ay, görünmüyorlar. Hani? Yok. Neyse. Bunu da koyamıyorum. Hiçbir şey koyamıyorum gerçekten. Ee, altını, altıyı koyabiliyorum arkadaşlar. Binayı yapıyorlar ya. Gerçekten sesler çok. Evet. Babari. Şimdi bunu böyle koyalım. Hayır. Büyütsem olursa. Bakın bunu. Çok komik. Oh, bunu kesinlikle böyle koyacağım ya. Üf ya neyse. Bunu... Evet arkadaşlar bu fotoğrafı eğer görürseniz kırmızı renkli fotoğraf. <laughs> Çok komik. Ay. Onu küçültemiyorum. Ha, tamam. Şimdi onu rengarenk yapalım. Şimdi böyle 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 çevirdim. Şimdi seni buraya. Öf ya neyse kırmızı yapmam gerekiyor. Bu böyle. Sonra bir tane daha. Ana. Bakın görünmüyor. Sonra rengarenk. Sonra da sonra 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 bu ve bu ve bu. Hiç koyamıyorum. Seni çıkartacağım. Seni çöpe atacağım. Ve onu koyacağım. Daha mantıklı. Ay ben de yeniden koydum ya. Neyse bu. İlk önce bu, sonra bu. Tamam. bin T L geliyor. İkisi paylaş. Eğer arkadaşlar bu fotoğrafı görürseniz yönde o benim demek. Çünkü çok kişi biliyorum. Çok kişi beni tak tek, taklit edecek. Çünkü arkadaşlar benim eski hesabımda beni çok kişi taklit etmişti. Evet hatırlıyorum. Şimdi bunları alalım. Gün serisi. bin T L harcadık. beş bin T L geldi. Tamam ödüller var. Hı, tamam iyi.
Tamam. Peki atladım. Çok şükür arkadaşlar. Gerçekten çok şükür. Bravo. Evet. Şimdi çarkıyı alalım. Çark, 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 çark. Ben o hesapta bunu almıştım. Gözlükler harika. Başka çok şey almıştım. Yani yarısı bende. Şimdi buradan çarkıyı çevirelim. Ayıp ya. Her zamanki gibi arkadaşlar. Bugün kardeşime yüz altın çıktı ya. Ya gerçekten. Görevli mi? Hı, tamam. Şimdi bir gezelim. Evimde hiçbir şey yok. Gezmeme gerek yok. Neyse girelim. Ne zaman gidiyoruz girdik. Bakın evim çok sade bence. Bakın. Evet, evine girdiği bir şey var mı gerçekten? Neyse. Burada bu işçimiz. Düzgün bir şekilde. Evet, tamam. Burada boş. Evet, evet. Burada bizim banyomuz ve tuvaletimiz var sadece. Bir bebek miyim lan? Neyse. Sonra son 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 sonra. Burada hiçbir şey yok. Girmenize gerek yok bence. Yoksa kaybolacağım. Ev çok büyük çünkü. Bakın hiçbir şey yok. Bak yani video bitince belki düzeltirim. Belki. Heh, belki. Neyse. Şimdi altıncı seviyedeyim. Yok o takas. <laughs> Şimdi ben o şey şeye gittim. Oynamamız gerekiyor kazanmak için. Evet, bu benim, ben o e, kulübün şeyim. Ben de ikinciyim ha. Bakın girmek isteyenler girsin, benimle bu kulaklığı alacaklar. Evet arkadaşlar. Bakın. En, yani en yüksek skorda canı benim kardeşim. Sonra Rola takası şimdiki benim. Elva da var. Kim bu? <laughs> İşte benim o birinci e, hesabım. Ve Game Master maşallah iki yüz yirmi puanı var. Benim on puanı var ve ikinci hesabımdaki yüz kırk beş. O yüzden oynayalım. Bir, bir şey kazanalım.
Durun. Benim hiç dansım yok biliyor musunuz? Dans almam gerekiyor. Sadece bu var. Göbeğinci gündeyim. Neyse şimdi o zaman ışınlan. Evet, ışınlandık. Merhaba Sky. Şimdi dans Aa, Boy nerede? Hoşça kal. Ama nereye? Hayır, sen güzel değil. Şaka. Bunu alacağım belki ya. Bunu alacağım, evet bu güzel. Sonra başka alacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Bunu alabilirim. Arkadaşlar acaba ne alsam diye bilmiyorum. Bu ne? Ay bu da hiç güzel değil. Bu da cin gibi. Bu da vahşi gibi. Bu da Allah bilir. Bu da alkışlıyor. Bu ne? Gerçekten elli elması bence olmaz. Danslara gidelim ben. Ne yapıyorum burada? Bu ne? Evet ben bunu almak istiyorum ya. Ya da bunu. Ya da bunu. Arkadaşlar bu iki yüz elli şeye alayım. Çünkü hiçbir dansım yok biliyor musunuz? Şimdi bunu da alalım. Zaten iki yüz elli elmasa. E altına elmas olsaydı geberirdik. Hepimiz gel. Bu ne? Almayacağım. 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 Bunu bilmiyorum. Bunu almayacağım. Hayır. Başka alacağım bu var. Evet aldık. Evet. Şimdi Poppy'den alacağım. Ben bunu istiyorum ama çıkmaz. Alayım mı? Bakayım eğer masada bir şey varsa. Çünkü onu alacağım bilmiyorum ya. Aklıma çok yani mağazada bu var. <laughs> İyi paramız geldi. İyi döndü paramız. Hmm. Başka ne alacağımız yok bir şey. Yok. Eğer varsa bence yok bakın. Alacağım hiçbir şey yok. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum gerçekten. Çok delirdim. Ya bence o dansın alsak.
Bilmiyorum. Durun durun arkadaşlar. Hiçbir şey yok değil mi? O zaman alalım. Hadi. Çok korkuyorum. Eğer bana güzel bir şey çıkmazsa gebereceğim. Bir, iki, üç aldık. Alıyoruz. Ne çıkacak? Üf ya, çok kötü. Bir tane daha alamıyorum. Oyun oynarım birazdan. Alırım. Şimdi bakayım. Bu çok kötü. Bu ne? İyi. Neyse. Biz bir dans, bir dans koyalım. Hangisi? Bu. Tamam, bunu koyacağım. Dans değildi. Şimdi oyun şeyine gidelim. Durun arkadaşlar. İlk önce beş farklı ev beğen. Tamam. İki elmas alırız. Gene o danstan alırım. Beş neden? Neden? Onlar kazanacaksa ben de hiçbir şey almayacağım. Ama güzel evleri. Bu on bir. Hı, tamam. Like attık. Sonra bu. Çok güzel çünkü gerçekten. Bu da çok çirkin. Tamam. İnşallah altmış olursun. Şimdi sen on dört. Tamam, like attık. Son evimizde kim olacak o like'ı? Sen. Yok. Sen alacaksın. Tamam. Böylece like'larınızı almış oldunuz. Şimdi bana da iki elmas verdiler. Tamam, iki elmas hazır. Saçını boya daha daha kolay, daha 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 daha. Sadece saçını boya en kolay olan. Şimdi neden böyle oluyor arkadaşlar? Şimdi kuaföre gidelim. Çünkü arkadaşlar hani giyinme yerinde var. Ama o, oradan şey bize vermiyorlar. Kesinlikle kuaföre gitmelisin diye. Neyse şimdi saçımı boyatmaya gideyim. İki kez boyatacağım. Beni Estağfurullah. Neyse. E ben bunu almak istiyorum. Çok güzel değil mi? Ama paramız yok. Fakiriz arkadaşlar. Fakir. Güzel saç yok. Sadece benimki. Şimdi onu boyatayım. İyi, başkası, başkasını boyatsam. Çünkü ben o saçının rengini sevdim. Neyse gene siyah yaparım. İlk önce bu. Aa, bu çok güzel oldu. En sonunda yine onu bunu koyabilirim. Çünkü çok güzel. Şimdi ikinci. Hmm, bu. Evet, bu harika.
Arkadaşlar bu da olabilir. Siyah çok kötüymüş. Ben de bilmiyorum. Son rengimiz de ah, kırmızı çok güzel olmadı mı? Evet, değil mi arkadaşlar? Pembe hiç yakışmadı. Bu, bu. Tamam, kırmızıyı koyacağım. Çok beğendim ben. Tamam, saçımı boyattım. Çok güzel oldular. Evet, tamam, artık bu benim saçımın rengi. Şimdi bir kez daha almaya gidiyorum o danstan. Acaba ne çıkaracak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir elmasım kalacak. Eğer o çıkmazsa. Bravo. Tamam. İnşallah bana elmas verirsin. Beğenmesin bak. Tamam. Şimdi Poppy'ye gidiyoruz. Poppy çok yalancı değil. O daha iyiydi. Hmm. yirmi altı alıyoruz. Korkuyorum. Bu ne? Hayır, istemiyorum. Bu ne gerçekten? Bu... Neyse, güzel. Güzel. <laughs> Param hepsi gitti. Boşa gitti. Acaba buradan yüz şey gelir mi acaba? Ben bir alıp geri döneceğim.